Devam.
Aşkına perişan görseler beni, şu fidanın şaşkın kulu sanırlar. Her kime söylesem bu doğru sözü, zincirden boşanmış deli sanırlar. Her kime söylesem bu doğru sözü, zincirden boşanmış deli sanırlar, deli sanırlar. Divaneler horsan gider alemi, aklıma çalmamış tersi kalemi. Arar bilsem dine kelamı, kız olan kız olan sütten pak olur. Ariflik elim dur da her kul hem itmez, hem itmeyen kişi menzile gitmez. Cehala söylesen yüz söz kâr etmez, Kamilin cevabı yeke yek olur. Elime bir çığır geçti, bir cuvar şar içinde. Gaziler bir tükan açmış, her nedirsen var içinde. Gir tükana pazar ile, hışmı ile nazar ile. Hayalidir kul Muhammed, okunur bin bir ayet. Balıkta suya hasret, çarkı döner göl içinde. Balıkta suya hasret, çarkı döner göl içinde.
Söyle.